Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün sizlere yataklarınızın üzerinde kullanacağınız harika bir yatak örtüsünü tanıtıyoruz. Stella yatak örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, hemen yakından göstermek istiyorum. Ürünümüzün yumuşacık bir yapısı var. Bakın kendi üzerinde, kendi içinden yaprak motifleriyle süslü, şık bir tasarım ürün. Ürünümüz 3 parçadan oluşuyor. 2 adet yastık kılıfımız var 60'a 80 ebatlarında. Yatak örtümüzün ebatı ise 240'a 260 ebatlarında. Bu ürünümüz çamaşır makinesinde yıkama talimatına uygun şekilde tüm ürünlerimiz gibi yıkanabilmekte. Hem gündelik hayatta şık bir örtü olarak, yatak örtüsü olarak ya da üzerinize alabileceğiniz harika şık bir ürün. Evet, bu ürünümüzün birçok farklı modelde ve birçok farklı renkte ürünleri de mevcut. Cappuccino'dan tutun da pudra rengine, gri rengine kadar birçok rengi var. Hatta şöyle ürünümüzün özelliğini göstermek istiyorum. Mesela bakın bu ürünümüz çift taraflı olarak da diğer tarafı gri, çift taraflı olarak da arzu ederseniz kullanabilirsiniz. Burada hemen cappuccino'lu rengi var. Onu da göstereyim. Farklı desen ve motifte bakın. Lale motifleriyle işlenmiş harika, şık bir tasarım. Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Stella yatak örtüsü takımımızı beğendiysek eğer her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, ceyizdiyarı.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.